Bazen bir binanın dış görünüşü sizi kandırabilir. Pencereleri sağlam, boyası yeni ama içeride yıllardır çözülemeyen bir karanlık varsa. Üsküdar'ın tam göbeğinde yıllardır boş kalan bir apartman dairesi var. Kiraya veriliyor ama tutan ya birkaç gün içinde kaçıyor ya da akıl sağlığıyla vedalaşıyor. Cinlerle dolu olduğu iddia edilen bu daire sıradan bir şehir efsanesinden çok daha fazlası olabilir. Bu hikayenin merkezinde 3 katlı eski bir apartman var. 1970'lerde inşa edilmiş. Sahibi o zamanlar İstanbul'da müteahhitlik yapan bir adam. İlk zamanlar her şey normal. Ama 1983 yılında ikinci katta oturan genç bir çiftin evlerinde bilinmeyen bir nedenle yangın çıkıyor. Kadın hayatını kaybediyor. Adam ise psikolojik olarak çöküyor ve birkaç ay sonra intihar ediyor. Olay basına yansıyor ama işin asıl ilginç kısmı ondan sonra başlıyor. Yangından sonra o daireye kim girse garip şeyler yaşamaya başlıyor. Eşyaların yer değiştirmesi, uykuda boğulma hissi, çocuk sesleri, fısıltılar, aynalarda görünen karaltılar. Ve ilginçtir ki kimse aynı şeyi yaşamıyor. Herkesin anlattığı olay farklı ama ortak bir şey var. Her kiracı en fazla bir ay içinde daireyi terk ediyor. 2001 yılında İstanbul'da tanınan bir medyum dairenin sahibinin isteğiyle eve gidiyor. Girdikten birkaç dakika sonra bayılıyor. Uyandığında ise söylediği şu: "Burada yalnız değildim. Gözlerimi açmadan gördüm. İçeride bekleyen bir varlık vardı. Bu evde yapılan bir büyü cinleri buraya sabitlemiş." Bunu duyan ev sahibi evi tamamen kapatıyor. Camlarını tahtalarla kapatıyor. Yıllarca kimse yaklaşmıyor. Ama 2010'larda apartmanın yeni sahibi burayı yeniden kiraya vermek istiyor. Ucuza veriliyor. Meraklı bir üniversite öğrencisi tutuyor. Sonuç mu? İlk haftadan sonra komşular evde geceleri çığlık sesleri duyduklarını söylüyor. İkinci haftada genç adam hastaneye kaldırılıyor. Kendine geldiğinde sadece şunu söylüyor: "Gözlerimi kapatsam da görüyordum. Sürekli birinin bana baktığını hissediyordum. Beni izleyen gözler vardı." Bu olaydan sonra apartman yeniden gündeme geliyor.
Mahalle sakinleri bu daire hakkında konuşmak istemiyor. Ama bazı yaşlılar geçmişte yapılan bir kara büyüden bahsediyor. İddiaya göre yangından önce orada kalan biri cinlerle iletişim kurmak için büyü yapmış ama kontrol edememiş. Bazı komşular ise dairenin penceresinden geceleri ışık parlaması gördüklerini, kapalı olmasına rağmen perdelerin hareket ettiğini söylüyor. Hatta yakınlardaki bir bakkal yıllar önce bir gece kimse yaşamamasına rağmen evin balkonuna bir kadının çıktığını görmüş. Ama kadının yüzü yokmuş. 2022 yılında paranormal içerikler üreten bir YouTuber ve iki kişilik bir araştırma ekibi sosyal medyada defalarca paylaşılan bu cinli apartmanı yerinde incelemek ister. Önceden izin alınamayan eve bir gece yarısı gizlice giriş yapılır. Yanlarında full spektrum gece görüş kamerası, EMF cihazı, termal kamera, ruh tahtası. İlk saat boyunca her şey normal ilerler. Daire sessizdir, kamera kayıtları sabittir. Ancak gece saat 3.17'de her şey değişir. EMF cihazı aniden kırmızıya fırlar. Termal kamerada, boş salonda bir ısı izi belirir. İnsan silüeti, ruh tahtası kullanılmaya başlanınca masa titremeye başlar. En korkunç an ise şu olur. YouTuber'ın elinde tuttuğu kameranın mikrofonundan aniden bir kadın fısıltısı duyulur. "Gitmeyin." Ses ekipten hiçbirine ait değildir. Dahası, kayıtların tamamı daha sonra silinir. SD kartlar bozulur. Ekip sadece şu açıklamayı yapar. O gece biz orada yalnız değildik. Bu içerikleri paylaşmak bizi aşar. Bu videoyu yayınlamıyoruz çünkü güvenli değil. Bu açıklama bile sosyal medyada yüz binlerce kez paylaşılır. Hatta olayı TikTok'ta Türkiye'nin en tehlikeli gizli kaydı başlığıyla viral olur. 2017 yılında 24 yaşındaki bir genç bu daireyi internet üzerinden kiralar. Ailesine sessiz bir ortamda tez yazmak için Üsküdar'a taşınacağını söyler. Kira kontratı yapılır, anahtar teslim edilir. Ancak genç adam eve girdikten 3 gün sonra ortadan kaybolur. Ailesi polise başvurur. Daireye polis eşliğinde girildiğinde evde hiçbir iz yoktur. Telefonu mutfakta bulunur. Ayakkabısı içeri bırakılmıştır. Yemek masasında tek kişilik bir kahvaltı duruyordur. Bozulmuş. Ama en garibi duvarda eski Arap harfleriyle yazılmış anlamı belirsiz bir metin bulunur. Olay kapatılır. Dosya kendi isteğiyle kayboldu gerekçesiyle rafa kaldırılır. Ancak çevredeki komşular o 3 gün boyunca evden sürekli biriyle konuşur gibi sesler geldiğini ama evde başka kimsenin görülmediğini anlatır.
Genç adam bugüne kadar bulunamaz. Ne cesedi, ne izi. 2024 yılında ismini vermeyen bir sosyal medya fenomeni tüm bu hikayelerin uydurma olduğunu iddia eder. Dairenin içine gizlice girip geceyi canlı yayında geçireceğini duyurur. Tüm takipçileri yayını heyecanla bekler. Saat 23.45'te yayın başlar. Her şey normaldir. İzleyicilerle sohbet eder, korkmadığını söyler ama saat 1.10'da görüntü donmaya başlar. Derken karanlıkta kamera birdenbire yere düşer. Yayında sadece şunlar duyulur. "Hayır, ben sadece bakmak istedim, dokunmadım bile." Ve yayın kesilir. Sabah saat 6'da apartmandan gelen sesler üzerine komşular polisi arar. İçeri girildiğinde adam bilinci kapalı şekilde bulunur. Hastanede uyandığında söylediği ilk cümle şudur: "Onlar beni tanıyordu. Gözlerimi kapattığımda hala yanımdaydılar." Olayın ardından hesaplarını siler. Basına konuşmaz. Ailesi onun psikolojik travma nedeniyle tedavi altına alındığını açıklar. Peki bu olaylar gerçekten cinlerle mi ilgili yoksa kitlesel bir histeri mi? Bazı uzmanlar bu tür olayları psikolojik baskı, yeraltı su akıntıları ya da manyetik alan bozukluklarına bağlıyor. Ama bazıları için açıklanamayacak kadar karanlık şeyler yaşanıyor. Cin vakaları Türkiye'de özellikle belirli bölgelerde çok sık anlatılır. Ama bu dairenin farkı kayıt altına alınmış çok fazla tanık olması ve medyumların bile yaklaşmaya çekinmesi. Bugün o apartman yine boş. Camları kapalı, kapısı zincirli. Ama içeri giren son kişi hala konuşmuyor. Kimi inanır, kimi gülüp geçer. Ama bir bina neden bu kadar kişi tarafından terk edilir? Neden aynı dairede her seferinde farklı şeyler yaşanır? Ve en önemlisi, gerçekten cinler mi yoksa insanın kendi karanlığı mı? Siz olsaydınız bu eve bir gece yalnız girer miydiniz?